Merhaba, ben Aydın Poyraz Otomotiv'den satış danışmanı Pelin Arıkan. Bugün sizlere B S U V segmentinde sunulan altı yüz E yüzde yüz elektrikli aracımızı tanıtacağım. Aracımızın dış kısmına baktığımızda Fiat logosu yerine krom kaplamalı altı yüz logosu karşılamaktadır. Ön cama doğru uzanan elektrikli full L E D farlar daha modern bir görünüm sergilerken dik tasarımlı burun yapısı ise daha dinamik bir izlenim veriyor. La Prima donanımı ile beraber gelen kaput kısmında bulunan elektrik formları, gece gündüz L E D farları, ön tamponda bulunan full L E D farlar, L E D sis farları, ısıtmalı katlanabilir yan aynalar, on sekiz inç alaşımlı jantlar, karartılmış arka camlar altı yüz E aracımızda standart sunulmuştur. Aracımızın arka kısmına baktığımızda La Prima donanımı ile beraber gelen L E D arka farlar, eller serbest açılan bagaj kapağının altında üç yüz altmış litre yükleme hacmi karşılamaktadır. altı yüz aracımızın iç tasarımına baktığımızda ise iki kollu direksiyon simidi, yedi inç dijital gösterge paneli, on yirmi beş inç dokunmatik multimedya tablet ekran, kablosuz şarj ünitesi, geri görüş kamerası, dijital klima, sekiz renkli ambiyans aydınlatma, Fiat monogramlı fil dişi rengindeki deri koltuklar, altı hava yastığı, şerit takip sistemi, kör nokta uyarı sistemi, akıllı park asistanı, adaptif cruise kontrol, trafik işareti tanıma sistemi, seviye iki otonom sürüş sistemi, ön çarpışma uyarı sistemi, acil durum fren sistemi, sürücü yorgunluk algılama sistemi aracımızda standart sunulmuştur. Şimdi ise gelelim altı yüz E elektrikli aracımızın motor gücüne. altı yüz E yüz on beş kilowatt güce, bu da yaklaşık yüz elli altı beygir güce ve iki yüz altmış Newton metre torkla kullanıcısına sunan yüzde yüz elektrikli bir motora sahiptir. yüz on beş kilowatt elektrikli motoru ile sıfırdan yüz kilometre bölü saat hıza dokuz saniyede ulaşmaktadır. Aracımızın son sürati ise yüz elli kilometre bölü saat olarak sınırlandırılmıştır. Yeni Fiat altı yüz E elektrikli aracımızı elli dört kilowatt saat batarya kapasitesine sahip olup W L T P çevrimine göre karma sürüşte dört yüz altı kilometre, şehir içi sürüşlerde ise beş yüz doksan bir kilometreye varan bir sürüş menziline sahiptir. Garanti süreçlerine baktığımızda hangisi önce dolarsa üç yıl veya yüz elli bin kilometre, ayrıca batarya garantisi ise sekiz yıl veya yüz altmış bin kilometre olarak müşterilerimize sunulmuştur. Periyodik bakım aralıkları hangisi önce dolacaksa bir yıl ya da on beş bin kilometre şeklindedir.
altı yüzde elektrikli aracımızın şarj sürelerine baktığımızda ev tipi priz mod iki kablosu ile şarj ettiğimizde yüzde yüz dolumu on sekiz saatte gerçekleşir. Ev tipi wallbox mod üç kablosu ile yüzde yüz doluma sekiz saat on beş dakikada gerçekleşir. Şarj istasyonunda D C hızlı şarj mod dört kablosu ile yüzde yirmiden yüzde seksen şarja yirmi dakikada gerçekleştirebilirsiniz. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizleri sosyal medya hesabımızdan takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.